Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Kanka, kanka uyan uyan, Berkecan elden gidiyor kanka, Allah seni kahretmesin, uyan diyorum sana sabahtan beri. Kanka duymuyor musun kız, Allah seni kahretmesin, saçını başını haline. Kız kanka. E artık buna da uyanmazsan ne yapayım ben, polis mi çağırayım kanka, öldün mü ya, ne oldu, uyansana be.
Ya ne oluyor be? Ne yapıyorsun sabah sabah tepemde kızım? Niye geldin ya? Ay uyuyakalmışım ya. Unutmuşum bugün okul ilk günü olduğunu. Ne yapacağım ben? Saçımın başımın haline bak ya. Kanka uzun zamandır görüşmeyeli sen bir kararmış gibisin sanki böyle. Ten renginde falan bir koyuluk olmuş. Çok yanmışsın ya. Tatilde o kadar çok kalma demedim mi ben sana?
Ya asıl sen kendi haline bak ya. Bu saçının başının haline. Bir de okulun en yakışıklı çocuğuyla çıkıyorsun ya. Sana bir tane iyi bir tane çok kötü bir haberim var. Önce hangisinden başlayayım istersin?
Ya kanka iyi haberi de kötü haberi de duymak istemiyorum ya. Beni bir sal ya, bir rahat ver, bir gitsene yanımdan ya, sen sabah sabah niye geldin ya?
Ya kızım ne sabah, sen saati bilmiyor musun? Saat 9.30 oldu, 9.30. Okul saat 10'da başlıyor.
Ne? Saat 9.30 mu? Allah kahretmesin ya, ben daha duş almadım. Berkecan beni böyle görmemesi gerekiyor. Ya insan gelirsen bari bu saatte mi gelir ya? Allah'ım ya Rabbim. Acilen duş alıp saçımı tarayıp bir şey yapmam lazım. Acaba kötü haber iyi haber de gel bari kapının önünden anlat.
Kanka böyle kötü ve acı bir haber nasıl verilir bilmiyorum ama önce kötü haberden başlayayım istersen. Okula Pelinsu diye çok güzel bir tane kız gelmiş. O kadar çok güzel ki Berkecan'la konuşuyorlardı valla. Yemek falan yiyorlardı okulun kapısının önünde, ben gördüm.
Ne? Saçmalama be. Berkecan öyle şey yapmaz kızım. Yani okula yeni gelen kıza okulu falan tanıtıyordur herhalde. Yani değil mi? Öyledir herhalde. Yani neyse be. Yani kız kıskanacak falan adı neymiş ya o kızın?
Adı Pelinsu'ymuş ve sapsarı saçları var. O kadar çok güzel ki yani okul forması falan da giymiyor hiç, ben gördüm okulun önünden geçerken. Yani diyorum ki sen bugün birazcık bakımlı bakımlı mı giyinsen, hani Berkecan senin sevgilinin elinden kapmasın falan.
Ya saçmalama ya. Allah aşkına neler saçmalıyorsun ya. Berkecan beni aldatır mı hiç ya? Böyle bir şey olabilir mi? Hem okula daha yeni gelmiş bir gıcık kız için beni aldatacağını hiç zannetmiyorum ama sen niye böyle bir tedirgin oldun ya? Neyse neyse boş ver. Sen iyi haberi söyle.
Ya iyi haberde bir tane Can diye çok yakışıklı bir tane çocuk gelmiş kanka, biliyor musun? Böyle altın sarısı saçları var. Aynı Berkecan gibi. Diyorum ki Berkecan da altın sarı saçlı ya hani, bana da canım yapsak ikimiz böyle kaktü kaktü takılırız.
Ya Allah'ım ya, aklı fikri sevgili yapmakta ya. Git şey yap, ne bileyim ders çalış. Sen seneye sınava girmeyecek misin ya? Ders falan çalış. Hadi git ben hazırlanayım, üstümü başımı çıkartayım. Sapık izliyorsun beni sabahtan beri burada ya.
Ama sanki çok meraklıydım seni izlemeye, gidiyorum.
Kapının yolunu bulamadı salak ya. Ya ben hazırlandım da ya. Saçlarımı pek yapamadım sanki. Yani güzel oldu da bu kadar dik olmasa mıydı? Yani ben çok güzel oldu. Şimdi Berkecan beni kıskanmasın, kararsız kaldım. Değiştirsem mi ki saç stilimi?
Ya Allah seni kahretmesin be. Yapa yapa bu saçımı yaptın kızım. Okula diyorum taş gibi diyorum kız geldi diyorum. Giydiklerine bak bu üstündeki ne ya? Senin stilini hemen değiştirmemiz gerekiyor. Artık diyorum hani ergenliğe falan da girdik. Tarzını bir değiştirsen mi çocuk çocuk kıyafetler giyiyorsun hala.
Ya ne varmış lan benim tarzımda? Ne kadar güzel. Ulan ben bu kıyafeti ne kadar pahalıya aldım biliyor musun? 10 liraydı lan bu. 10 liraya aldım pazardan. Pazardaki en pahalı kıyafeti aldım lan ben.
Ya pazar diyorsun hala ya. Bak kız diyorum kız sarışın çıtır bomba diyorum. Seksi seksi kıyafetler giymiş diyorum. Belki Can'ı yanına almış oturmuş yemek yiyorlardı diyorum. Sen hala pazar diyorsun ya. Bu saçının başın hali ne be?
Ya kanka ya ben çok beyaz kalmışım ya. Bu sene tatile falan gitmedik ya. Ondan öyle doğmuştu. Yoksa bu fotoğraf bu kıyafet çok güzel ya. Ben çok beğeniyorum. Baksana bir. Bana da çok yakışıyor bence. Sen niye öyle dedin ki şimdi? Çok üzüldüm ben biliyor musun?
Tamam tamam ağlamayı kes. Biraz sandviç var vereyim diyeceğim ama sen yeme istersen yani. Bu yaz Kayseri yağlaması gibi olmuşsun kanka. Eskiden bu kadar yağlı değildin sen ya. Çok bir yemek yedin, ne yaptın?
Ya sorma ya. Bu yaz Berkecan'la hiç görüşemedik biliyor musun? Hayır yani aslında tatilde falan demişti ama ben geçen gün gördüm onları. Halı sahada arkadaşlarıyla top oynuyordu. Acaba neden benimle görüşmek istemedi ya? Geçenlerde de arkadaşıyla birlikte gidiyordu tamam mı? Beni tanımıyormuş gibi yaptı böyle. Yanımdan geçip gitti ya. Acaba neden öyle yaptı ki? Utandı galiba yazık.
Ya utanmıştı. Sen böyle garip garip giyinirsen çocuğun yanında. Ya sen farkında değilsin ama senin sevgilin çok yakışıklı yani. Biraz dikkat etsene giyimine.
Ya ne yapabilirim lan benim sevgilim çok yakışıklı diye. Allah Allah. Ben de çok güzelim yani. Sen konuşacağına biraz eleştir kendini. Şuna bak hala yiyorsun ya. Gidiyorum lan ben. Hadi gel gidelim. Neden öyle dedi ki bana ya? Yoksa gerçekten Berkecan beni sevmiyor mu ki? O zaman neden benimle o kadar sene sevgili oldu ki? Yok yok ya. Ona öyle gelmiştir. Hem ne var kıyafetlerimde? O kadar güzel ki yani. Şuna bakın altın sarısı. Yok ya. Ona öyle gelmiştir. Berkecan beni öyle şeylerle aldatmaz ya. İki günlük kız için beni aldatacak değil ya. Berkecan neredesin? Berkecan. Berkecan neredesin? Berkecan. Berkecan neredesin? Berkecan. Berkecan neredesin? Berkecan. Allah Allah ya. Berkecan'la biz bu sene aynı okula gitmiyor muyuz yoksa? Allah Allah ya. Eylül Berkecan'ın yemek yediğini falan söylemişti ama Berkecan. Anam! Berkecan aşkım çok özledim seni ya. Ne yapıyorsun? Aşkım. Merhaba ben Bebiko. Ay Bebiko sen miydin? Merhaba ne kadar güzelmişsin. Berkecan kim bu kız?
Bebiko bu. Bebiko benim arkadaşım ya. <laughs> Arkadaşım.
Ay öyle mi, ne kadar garip bir tarzın var senin ya. Berkecan, bu kız kim?
Bu kız adı Pelinsu, okulumuza yeni geldi de ben de okulu tanıtıyordum ona işte, böyle hani gösteriyorum bir yerlere falan, ayıp olmasın değil mi?
Ay evet, Berkecan çok iyi birisiymiş ya. Bana her yeri gezdirdi gösterdi falan. Yani siz nereden arkadaş oluyorsunuz Berkecan'la? Biz Berkecan'la
Dur yani arkadaşız işte, okuldan arkadaşız yani, değil mi Bebiko?
Berkecan ne oluyor ya? Ne diyorsun sen? Sevgili değil miyiz biz? Niye söylemiyorsun sevgili olduğumuzu?
Sonra konuşuruz bunu. Şimdi Pelinsu'yla konuşuyorum. Gider misin lütfen yanımızdan?
Berkecan kendine gel. Ne dediğinin farkında mısın? Ben senin sevgilindim. Beni yanından mı kovuyorsun? Anlamadım ki ne oluyor burada. Berkecan, ya rahatsız olduysan başka bir yere gidebiliriz istersen hayatım. Hayatım mı? Berkecan bu kız niye sana hayatım falan diyor ya? Ya ne oluyor be? Bilmediğim bir şey mi var aranızda?
Pelinsu sen bekle, ben bir Bebiko'yla konuşup geliyorum tatlım.
Tatlım mı? Berkecan kendine gel. Ne tatlı mı? Ne diyorsun sen?
Gel seninle şöyle konuşalım bir yerde Bebiko, gel.
Ya Allah Allah. Berkecan kafayı yemişsin sen. Neler oluyor burada Berkecan? Ne diyorsun? Pelinsu sana tatlı falan diyor. Ne oldu yani? Sen benim sevgilimsin. Okulda niye öyle davranıyorsun ki?
Bak Bebiko, aslında hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yani evet tamam, biz seninle 2 senedir falan sevgiliydik ama artık ben seni sevmiyorum. Yani bir sana bak, bir Pelinsu'ya bak. Ben onu ilk gördüğümde aşık oldum. O kadar güzel ki altın sarısı saçları falan var Bebiko. Senden çok özür dilerim ama maalesef senden ayrılmak zorundayım. Yani Pelinsu, onun inci gibi dişleri, pırıl pırıl saçları var. Senin ise bir tipine baksana kızım. Giydiğin kıyafete bak, Allah kahretmesin seni. Sarı fileli çorap giymişsin, saçların haline bak be.
Berkecan beni tipim için mi terk ediyorsun? Ve yani beni güzelliğim için mi sevmiştin?
Hayır Bebiko, ben seni hiç sevmedim ki. Gel Pelinsu, gidelim.
Berkecan ne diyorsun sen? Ne demek ben seni hiç sevmedim? Güzelliğim için falan. Ne yani? Yalan mıydı her şey? Aşkımız yalan mıydı? İnanamıyorum sana Berkecan. Demek iki günlük kız için beni hayatından silersin. Ama sen görürsün. Bir gün öyle güzel bir kız olacağım ki o gün sen bile tanıyamayacaksın beni.